Merhabalar, ben İbrahim Bilgenoğlu. Nazilli bin dokuz yüz kırk dokuz doğumluyum. Yani milattan önce oluyor. <laughs> İlkokulu, ortaokulu ve liseyi Nazilli'de okudum. Daha sonra Konya Selçuk Eğitim Enstitüsü. Oradan öğretmen çıkınca Çiçeğiburnu'nda öğretmen olarak ilk görev yaptığım yer Kumluca oldu. Kumluca'da o zaman bir tek Kumluca Ortaokulu var. Şu anda Gülçetin Kavur Lisesi'nin olduğu yerde sadece bir ortaokul vardı. Orada beş yıl görev yaptım. Daha sonra Nazilli'ye tayinim çıktı. Değişik yerlerde öğretmenlik yaptıktan sonra emekli oldum. Bu meslek hayatım süresince de okullarda korolar kurdum. Hatta bu kurduğum korolardan feyz alan öğrencilerimizden pek çoğu da müzik öğretmeni çıktı. Müzikle yaşamını kazanan pek çok öğrencim var. Emekli olduktan sonra Nazilli Atatürkçü Düşünce Derneği'nde Halk Müziği Korosu kurdum. Bu Halk Müziği Korosu'ndan da pek çok öğrenci yetiştirdik. Konservatuvarlara falan da öğrenci kazandırmış olduk. iki bin on yılında Nazilli'den buraya göçtük ve iki bin on yılından bu yana da Kumluca'dayız. Kumluca'da da gene Atatürkçü Düşünce Derneği'nde Türk Halk Müziği Korosu kurduk ve daha sonra Kumluca Belediyesi Türk Müziği Korosu olarak görev aldık burada ve bu senede belki hatırlardadır. Geçtiğimiz ay içerisinde ilk defa Türk Sanat Müziği Koromuzda bir konser verdik. Yani hem Türk Sanat Müziği hem de Türk Halk Müziği çalışmalarımız burada sürmektedir. Müziğe dair yeteneğimi kim keşfetti derken burada bir düşünce aldı beni. Çünkü ortaokula gireceğim sene babam vefat etmişti. Babamın vefatından dolayı gerçekten bir travma içerisindeymişim. Onu sonraları fark ediyorum. Okulda müzik öğretmenimiz bir kere sözlü yapacak oldu. Önce gönüllü var mı diye sordu. Hep öyle yapardı zaten. Gönüllü çıkmayınca rastgele birisini kaldıracağını söyledi ve beni buldu oradan. bin yetmiş üç İbrahim Bilgenoğlu. E çıktım. E, müziği çok seviyorum. Hatta iki üç yıldır da sekiz dokuz yaşımdan bu yana da e, ağız armonikası çalabiliyorum. Müzik derslerini çok seviyorum ama işte o travmadan dolayı zannediyorum öğretmenin sorduğu hiçbir soruya cevap veremedim. Öğretmen de bana sıfır not verdi. on üzerinden sıfır.
İşte müziğe sıfırla başladım diyorum. Öldüğünü öğrendim o öğretmenimizin. Allah rahmet eylesin. Daha sonra onun ne kadar güzel bir insan olduğunu öğrendim arkadaşlarımdan. Bursla öğrenci okutuyormuş. Bunların dışında bana da belki ilk kıvılcımı o verdi. Çünkü ben kendime yediremedim. O sıfırın hıncını çıkarmak için bu sefer sesli sesli dersime çalıştım ve ikinci bir sınavda tekrar kendim bu sefer gönüllü olarak kalktım. Öğretmen hayran kaldı. Dedi işte böyle olacak öğrenci dediğin. Aferin oğlum, kaç numaran? bin yetmiş üç. Sana on veriyorum dedi. Bir baktı orada sıfır var. Bu sıfır nereden? Beni haşladığını da unutmuş. Efendim bana sıfır verdiğini de unutmuş. Ama o sıfırın yanına ben olsam bir bir koyardım, on yapardım. <laughs> Öğretmenim öyle yapmamış. Benim notum ondan aşağıya düşmedi. Müziği çok seviyordum çünkü. Küçük küçük besteler yapıyordum. Onlar daha sonra büyüdü büyüdü. T R T'ye eser kazandıracak kadar bestelerim oldu. Burada yörük kültürüyle daha yakından tanıştığım için çok sevdiğim o yörük kültürüne de birkaç türkü. Türkü demek aslında yanlış. Çünkü bütün dillerde söylenmeye başlayınca türkü oluyor. Türkü çalışması diyelim. Türkü çalışmalarım oldu. Onları konserlerimizde sadece halk müziğinde değil, sanat müziğinde de eserlerim var. Sanat müziği bestelerim var. Bir taraftan beste devam ederken bir taraftan da öğretmeyi çok seviyorum. Müziği çok seviyorum. Koroda arkadaşlarımızla bütünleştiğimiz zaman gerçekten zamanı da unutuyorsunuz. O arkadaşlarımıza bir şey vermenin tatlı huzurunu yaşıyorsunuz. O bakımdan korolarımızda çalışmayı çok seviyorum ve hala devam ediyoruz. Kumluca'mızın en sevdiğim yeri. Kumluca'mızın her tarafı zaten ayrı bir güzel. Ben e, önceki Kumluca'yı, hani öğretmenlik yıllarımdaki Kumluca'yı daha çok seviyorum. Neden biliyor musunuz? Şu Belen Tepesi'nden aşağıya sallanırken, Gücü'ye inmeden daha portakal kokularından, o kokulardan gerçekten çok müthiş, sanki insan cennete girmiş gibi mutlu olurduk. Bugün için söyleyecek olursam, Sarnıç Tepesi, sonra Kale Kule ve şu anda bulunduğumuz yer Mavi Kent sitelerindeki evimiz ve çevreyi çok seviyorum. Üç kelimeyle anlatacaksam Kumluca'yı çok seviyorum. Sözleri ve müziği kendime ait olan Kumluca'ya armağan ettiğim bir türküyü takdim edeyim. Akkız dedim adına, kanım kaynadı sana.
Akkız dedim adına, kanım kaynadı sana. Akkız dedim adına, kanım kaynadı sana. Dünürcü gönderemde istesin seni bana, istesin seni bana. Dünürcü gönderemde istesin seni bana, istesin seni bana. Saçları sırmalı yarim aman, gözleri sürmeli yarim aman. Saçları sırmalı, gözleri sürmeli, sıkı sıkı sarmalı da yarim aman. Alagırdan aç da gel, Kuzcadan dolaş da gel. Alagırdan aç da gel, Kuzcadan dolaş da gel. Ben sensiz edemiyorum, tez yollara düş de gel, tez yollara düş de gel. Ben sensiz duramıyorum, tez yollara düş de gel, tez yollara düş de gel. Saçları sırmalı yarim aman, gözleri sürmeli yarim aman. Saçları sırmalı, gözleri sürmeli, sıkı sıkı sarmalı da yarim aman. Kumluca'ya varayım, kuyumcuya gireyim. Kumluca'ya varayım, kuyumcuya gireyim. Boynuna dolam dolam, sarı altın dizdireyim, inciler dizdireyim. Boynuna dolam dolam, sarı altın dizdireyim, inciler dizdireyim. Saçları sırmalı yarim aman, gözleri sürmeli yarim aman. Saçları sırmalı, gözleri sürmeli, sıkı sıkı sarmalı da yarim aman. Saçları sırmalı yarim aman, gözleri sürmeli yarim aman. Saçları sırmalı, gözleri sürmeli, sıkı sıkı sarmalı da yarim aman.